Benim için erken olan bir saatte hastaneden gelen bir telefonla uyandım. Doktorumun beni görmek istediğini söylediler. Doktorun yanına gittiğimde gözlerimin içine bakarak kanser olduğumu söyledi. Serüvenim böyle başladı. İlk duyduğumda kendi adıma ölümle yüzleştiğim ilk saniyelerde gözümden hiç yaş gelmedi. Çoğu zaman insanları ben motive ettim. Çoğu zaman ağlayan insanları ben susturdum. Kanser beni dizlerimin üzerine çökertmedi. Ayağa kaldırdı. Bir yıl önce tanıştım kanserle. 1,5 yıl önce. Geçen sene bu zamanlarda ameliyat olmuştum. İlk öğrendiğimde tabii ki çok tuhaf hissettim. Yani ölümle gerçekten kendi adıma yüzleştiğim ilk andı.
Anneme nasıl söyleyeceğim derken biraz ağladım. Sonra annem ağlamaya başlayınca ben sustum. Sanki ben yıkılırsam herkes yıkılacakmış gibi hissediyordum ve o günden sonra hiç gözümden yaş gelmedi. Kanser sen düştüğün an seni daha çok yakalayacak. Ben ölmek istemiyorum. Düşmeye de hakkım yoktu. Ağlanmaya, sızlanmaya, ahvah etmeye hakkım yoktu. Çünkü ben yaşamak istiyordum. Ben yaşama dört elle sıkı sıkı sarılmak istiyordum. Bu yüzden hiç gözümden yaş gelmedi. Umudum hep vardı. Hala var. Doktorum ilk onkoloji hastanesine gittiğimizde doktorum ilk gözümün içine bakarak her şeyi bekleyin çünkü bunun adı kanser demişti. Ya 25-26 yaşında bununla yüzleşmek evet zor. Ama zaten hayatta hiçbir şey kolay değil. Yani kendime yaşamı motive edip, yaşamla kendimi motive edip bir şekilde tırmanmak zorundaydım. Şu anda da bir şeyler belki de yolunda gitmiyor ama elbet bir gün yoluna girecek. Ölüm de yaşam kadar normal bir şey. Bundan da korkmuyorum. Ama yaşamayı çok seviyorum ve bu yüzden kanser için üzülmeye hakkım yok. Sohbet ederken bir farkındalık çalışması yapmak istedik. Yani çok planlı bir şey değildi aslında. Fulya'nın çok fazla gözleri doldu beni çekerken ve <laughs> onu çok duygulandırmamak adına da sürekli gülümsedim ve sürekli dans ettim çekimde. Çünkü içimden öyle geliyordu. Aslında hani bunu bilerek şöyle yap, böyle yaptan öte içinden nasıl geliyorsa, ne giymek istiyorsan, makyajını nasıl istiyorsan, bugün senin günün, ne yapmak istiyorsan ben sadece bugününü görüntüleyeceğim dedi ve öyle yaptık. Benim mottom ya hep bu oldu. Gerçekten kanser beni dizlerimin üzerine çökertmedi. Beni silkeledi ve ayağa kaldırdı.
Beste ile çok yakın bir dostluğumuz var. Çok uzun zamana dayanan bir dostluğumuz var. Kanser olduğunu benimle ilk paylaştığında çok yakın arkadaşım olduğu için duygularımla hareket ederek tabii ki onun adına biraz hayal kırıklığına ve üzüntüye uğradım. Ona yakıştıramadım. Ama onu çok iyi tanıdığım için onun üstesinden geleceğine ve bunun için kanla canıyla, kanıyla canıyla mücadele edeceğinin farkındaydım. Sohbetlerimizin esnasında ofisime uğradığında ufak bir deneme çekimi yaptık. Ben başka bir konsept kurmuştum. O deneme çekiminden sonra biraz daha işi farklılaştırarak Kanser hastası olan insanlara biraz farkındalık katarak, dans ederek, gülümseyerek ve eğlenerek güzel bir fotoğraf çekimi yapmaya karar verdik birlikte. Bu kararımızı vermemizdeki en etkili şeylerden birisi kanser hastalarına kendimizce bir umut vermek. Ben naçizane bir fotoğrafçıyım. İnsanların güzel anlarını ölümsüzleştirmekle mükellefim. Bu yüzden de yapabildiğimin en iyisini yapmaya gayret ettim. Hem Beste için hem de kanserle savaşan diğer savaşçılar için küçük bir umut vermek istedim. Dans etmek, hayata gülümsemek varken dizlerimizin üzerine çökmek hiç kimseye yakışmaz.
Şu kadraja bak. Buna bak. O zaman bir daha. <laughs> Net net sıfır. Kadrajını bozma. Ayağının pergel açısıyla yapacaksın bunu, tamam mı? Tamam.
Projeyi çalışırken benim en çok etkilendiğim Beste'nin ses kaydını alarak burada çalışmamı devam ettirmiştim. Beste'nin ses kaydını aldığımda gözümden hiç yaş gelmedi kısmı beni çok etkilemişti. Kanser hastalarının hayata dimdik gülümseyebileceğini biz göstermek istedik sadece. Umarım bu yaptığımız klip, bu yaptığımız fotoğraf ve video çalışması diğer mücadele eden savaşçılara da örnek olur.